Büyük bir gurur duyduk Karaköprü için. Hani kendi yaşadığımız, doğduğum benim bir ilçem burası. Hani böyle bir gururu ne mutlu ki yaşayabildik. Hani Urfaspor'un da aynı başarılı şekilde üst liglere çıkmasını da diliyoruz. Bir ki de görmek isterim. Hani Süper Lig ya da en kötü Bank, Bank Asya birinci Lig'de görmek isterim. Hani öyle güzel yerlerde görmek bizim için büyük bir şeref ve gururdur.
Mutluyum şu anda Karaköprü halkı için. Yani taraftarıyız. Maçlarının hepsini izliyoruz. Yani mutluluk verici bir şey. Karaköprü Belediyespor e, seneye ikinci ligde oynayacak. İnşallah P T T'ye de seneye şampiyon olur inşallah. P T T'de de görmek istiyoruz yani. Takımımıza ve teknik heyetimize başarılar dilerim.
Şampiyon olması Urfa için bir nimettir yani gerçekten çok iyi oldu. Milletin eline e, şampiyon olmak için ne çabalar gösterip çıkamıyorlar. Çıkamıyor. Gerçekten yani çok güzel oldu. İnan Urfa'ya sevindirici bir haber bu. Demek ya daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. Ben sana dün gün mağlup oldu, biz üzüldük yani. Gerçekten yani o iki tane penaltı boşu boşuna o penaltılarımız o gol olunca gerçekten bizi yıktı yani. Şampiyon olmasını istiyoruz tabii ki. İnşallah düşmeyiz.
Mutluyuz, gururluyuz. Ee, ikinci lige çıktığımız için heyecanlıyız. Ee, Urfa için güzel olur. Ee, Urfaspor da zaten birinci ligde. Aynı ligde oynayıp Süper Lig'e çıkmamız bizim için heyecan verici. Hoş olur, güzel olur. Teknik heyetimize başarılar dileriz.
Ee, Karaköprü halkı olarak e, tebrik ediyoruz. Ee, Urfa'mızın gururu. Ee, İnşallah seneye P T T Ligi'nde görmek istiyoruz.
Takımımızı başından sonuna kadar destekledik. İkinci lige yükselttik. İnşallah birinci ligde de görürüz. Başarılar Karaköprü.
Urfa, Urfa'yı sevindirdi. Başarılarının devamını diyorum. İnşallah Urfaspor'u da ligde kalması için onlara da başarılar diliyorum. Bu belediye başkanları da, Nihat Başkanım da işte belediye başkanı Karaköprü'ye belediye başkanı seçildi. İnşallah da bu Karaköprü Belediyesi'ne tam desteklerinden dolayı niye çıkmasın ki? Başarılarının devamını diliyoruz. İnşallah da daha güzel yerlerde Karaköprü Belediyesi'ni görmek istiyoruz.
Biz gurur duyuyoruz Karaköprü e, spor takımından. E, gurur duyuyoruz. İnşallah daha iyi yerlere gelir, daha iyi yerlere taşınır. E, iyidir.
Hadi biz çıkalım.